Kıymetli hemşerilerim, değerli vatandaşlarımız, 17 Nisan Cuma gece yarısı itibariyle 48 saatlik yeni bir sokağa çıkma yasağı başlıyor. Lütfen temel ihtiyaçlarınız neyse o kadar alışveriş yapınız. Lütfen abartıya kaçmayınız. İsraftan kaçınalım. Yasağın başlamasına 48 saat kaldı. İşi son dakikaya bırakmadan güzel bir zaman planlaması ile 2 günlük temel ihtiyaçlarımızı temin edelim. Lütfen buna özen gösteriniz. Lütfen yasağın başlamasına kısa süre kala marketlerde, manavlarda ve benzeri alanlarda yoğunluk yaratmayalım. Maskelerimiz her daim yüzümüzde olsun. Ellerinizi sık sık yıkamayı ihmal etmeyin. Fiziksel mesafe konusunda da hassas olalım. Maske ve eldiven gibi artıkları, tıbbi atık sayılan sarf ettiğimiz malzemeleri dezenfekte edip bir poşet içinde çöplere bırakalım. 48 saatlik evde kalış süreci için lütfen şimdiden aktivite planlaması yapın. Evde en verimli ve kişisel gelişime faydalı uğraşlar ile ilgilenelim. Evde spor da yapabilirsiniz imkanınız oldukça. Spor AŞ iştirakimiz tarafından hazırlanan evde spor videoları Büyükşehir Belediye'mizin sosyal medya hesaplarından size ulaşacak. Hafta sonu kitapla dolu bir 48 saat geçirme planınız varsa lütfen büyük ilgi gören 200 binden fazla kitabın bulunduğu istanbulkitapçısı.com, yani Büyükşehir Belediye'mize ait İstanbul Kitapçısı adresimizi ziyaret edin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kitapçısından Türkiye'nin her yerinden sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz yine güvenle adreslerinize teslim edilecek. Bu hafta sonu evde kalış süresince belediyemizin hizmetleri aksamadan devam edecek. Bundan hiç şüphe duymayınız. Olası sorunlarda Alo 153 her zaman yanınızda olacaktır. Lütfen arayınız. Psikolojik destek hattımızda uzmanlarımız sorunlarınıza, kaygılarınıza ortak olup çözüm önerileri için hazır bekliyor olacaklar. Halk Ekmek tam kapasite çalışacak. 553 büfemiz cumartesi, pazar açık olacak, sizlere hizmet edecek. Evinize yakın büfelerden ekmek temin etme konusunda pek sorun yaşanmayacağını umuyorum. Bu konuda hazırlıklarımızı tamamladık.
Hamidiye Su da tam kapasite çalışacak ve su servisi yapacak bütün İstanbul'a. Siz evdeyken biz de kentin önemli toplanma alanlarını dezenfekte etmeye, temizlik yapmaya devam edeceğiz. İnsan sağlığına uygun, doğayla dost ve en etkili dezenfektanlarımızla geçen hafta 130 bin metrekare alanı temizlemiştik. Bu faaliyetlerimiz devam edecek. Artık yoğun araç ve yaya trafiği nedeniyle daha önce çalışma yapamadığımız çok kritik alanlardaki özellikle altyapı yatırımlarımızı da yapmaya devam ediyoruz. İstanbul'u çok yakında bir daha su baskını yaşatmayacak bir kent haline getirme hedefimize hep birlikte yürüyoruz. Sokağa çıkma yasağı uygulaması geçen haftaki haliyle devam ederse sadece 2 gün sosyal yardım kolilerimizi size ulaştıramayacağız. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli hemşerilerim, gelecek hafta bu gece mübarek Ramazan ayına ilk adım atacağız ve ilk sahuru hep birlikte eda edeceğiz. Duam odur ki bu mübarek ayda bizi saran virüs salgınından hep birlikte kurtuluruz. Salgın bitse bile çok sayıda aile ne yazık ki açıkçası ekonomik olarak olumsuz yönde etkilendi, etkilenmeye de devam edecek. 12 günde, sadece 12 günde 550 bin aileden Büyükşehir Belediyesi olarak yeni sosyal yardım başvurusu aldık. Zaten 230 bin aileye normalde düzenli yardımımız vardı. Şimdi buna 550 bin aile daha eklenmiş durumda. Bu azımsanmayacak bir rakam. Bu kent nüfusunun neredeyse 5'te biri demek. İnsanlarımızın bu sıkıntısına bir nebze de olsa yardımcı olma gayretindeyiz. Tek derdim bu. Tek çabamız bu. İnanın dara düşmüş binlerce esnafımızı, hayatını günlük kazançla idame ettiren yüz binlerce insanımızı düşünmekten büyük bir sıkıntıyla bu süreci aşmayla ilgili her gece uyumakta inanın zorlanıyorum. Ne olacak sorusu her geçen gün büyüdüğünü görüyorum. Hizmet çeşitliliği nedeniyle hepiniz biliyorsunuz ki belediyeler halkla en sık ve en yakın teması sağlayan kurumlardır. Buradan yola çıkarak geçen gün bir çağrıda bulundum. Aydınlanma ve yardımlaşma ayı olan Ramazan'da en doğru adreslere ulaşması için elbette ki bütün bağış duygularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Buna elbette ki zekat ve fitreleriniz de dahildir. Belediyemize tabii ki bağışlayabilirsiniz. Böyle dedim. Çünkü belediyeniz kimin nerede neye ihtiyacı var onu çok iyi bilir. Bu bütün belediyeler için geçerli.
İnsanları rencide etmeden, alan elin veren eli görmediği şekilde yardımları ulaştırır ve bütün hassasiyetlere uyar. Elbette ki zekat ve fitrelerinizi Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlama çağrım. Görüyorum ki birilerinin pek hoşuna gitmemiş olacak ki benim size yaptığım bu davete akıllarınca dalga geçtiler. Hatta Ekrem'e zırnık yok diye sosyal medyada büyükçe bir kampanya başlatmışlar. Zekat ve fitreleriniz Ekrem İmamoğlu için değil ki zaten. Yüz binlerce ihtiyaç sahibi İstanbul'daki ailelerimiz için. Ama ben yine de benim zekat ve fitre bağışı çağrımı yaygınlaştıran, belki de ulaşmakta güçlük çekeceğim insanlara videomu ulaştıran bu arkadaşlara inanın teşekkür ediyorum. Çünkü benim söylediğimi benim vatandaşım zaten çok iyi anladı. İletişimimi yaygınlaştırmada verdikleri emek sayesinde eminim kat be kat hamiyet sahibi olan İstanbullu belediyemize bu katkılarını, bu bağışlarını, bu isterse zekatını, fitresini bağışlayacak. Allah onlardan razı olsun. Ben bu memleketimin her insanını çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen başta sağlığınız olmak üzere kendinize dikkat edin. Emin olun ki birlikte başaracağız.